Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Scroll Airdrop hakkında konuşacağız. Çok beklediğimiz Scroll Airdrop'u duyuruldu. Çok olaylı bir airdrop oldu. Detaylara değineceğim ama öncelikle kimler eligible oldu, kimler hak kazandı bunlardan bahsetmek istiyorum. Sonra kendi görüşlerime de yer vereceğim. Şimdi arkadaşlar Scroll sezon bir airdrop'unu duyurdu. Yani sezon iki airdrop'u da olacak. Sezon iki için de yüzde sekizlik bir token ayrıldı. Şimdi ilk airdrop detayları şu şekilde. Biliyorsunuz Scroll Sessions adında likidite etkinliği vardı ve biz likidite ekleyerek Marks kazanıyorduk. Scroll airdrop'u da tamamen Marks odaklı oldu ve en az iki yüz Marks'a sahip olan beş yüz yetmiş bin cüzdan S C R token airdrop'unu hak kazandı. Toplam elli beş milyon S C R token ayrılmıştı. beş yüz yetmiş bin cüzdanda ilk bakışta çok güzel gelebiliyor. Ama arkadaşlar lineer bir airdrop oldu. Yani ne kadar fazla para koyduysanız o kadar fazla S C R token kazandınız. Ama bazı duyumlara göre yine videonun sonunda da değineceğim. Bazı arkadaşlarımız ciddi oranda para koymasına rağmen gülünecek miktarda S C R token airdrop'u kazandı. Şimdi on-chain katılımcıları için iki yüz veya daha fazla marks toplayan on-chain katılımcılarına, yani bu Sessions etkinliği oluyor, kırk milyon S C R token dağıtılacak. Zaten snapshot tarihini ben Twitter'dan da duyurmuştum. on dokuz Ekim'de cüzdanların ekran görüntüsü alındı. iki yüz marks ve üzerindeki kişilere kırk milyon S C R token dağıtıldı. Şimdi Flat Boost'a geldik. Flat Boost'ta şöyle, her hak kazanan katılımcıya eşit olarak on milyon S C R token da ayrıldı. Ama yine söyleyeyim, tamamen lineer olacak. Yani paranıza göre daha fazla S C R token kazanacaksınız. Zaten lineer olması Scroll airdrop'unu tamamen fiyasko yaptı. Bunun dışında on-chain bonus vardı. On-chain dediğimiz cüzdan aktivitelerine göre, örneğin E N S adınız vardır, E N S domaininiz vardır veya Gitcoin'de bağış yapmışsınızdır. Ek olarak toplam beş milyon S C R token'dan da bonus olarak yararlanacaksınız. Şimdi geldik Canvas'a. Evet, Canvas'ı da için içine koymuşlar ama Canvas tamamen gülünecek miktarda konulmuş. yirmi ve üzeri badge dediğimiz rozeti mintlediyseniz maksimum altmış marks ekstra kazanıyorsunuz. Ama marksların bir önemi yok. Zaten airdrop açıklandı. Herkes ne kadarlık token airdrop'u aldığını gördü. Bu altmış marks hiçbir şey ifade etmiyor. Haberiniz olsun. Yani öylesine Canvas katılımcılarını da dahil ettiler. Bunun dışında ekosistem projeleri de yine yüzden fazla ekosistem projesi altı nokta doksan yedi milyon S C R token'dan hak kazandı.
Ek olarak teknik katkı sağlayanlar, Z K araştırmacıları yine Scroll airdrop'una hak kazandı. Ama Scroll Origins N F T'yi mintleyenler hiçbir şey kazanmadı. Yani Scroll'da biliyorsunuz biz kontrat yayınlamıştık, bir N F T kontratı oluşturmuştuk ve sınırlı süreliğine açıktı. Ona rağmen Origins N F T'ye hiçbir şey vermediler. Genel olarak bu şekildeydi ve airdrop claim süreci yirmi iki Ekim'de başladı. doksan gün boyunca da devam edecek. Yani hak kazandıysanız direkt olarak gidip kontrol edebilir ve doksan gün boyunca claim edip cüzdanınıza çekebilirsiniz. Şimdi nasıl claim edebilirsiniz onu da göstermek istiyorum. Tabii ki ben claim ettim ama yine göstermek istiyorum. Claim için Claim Scroll nokta i o sitesine gidiyorsunuz. Gittikten sonra böyle bir ekran karşımıza geliyor. Buradan Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlayacağız. Tıkladım. Tekrardan MetaMask'e bastım. Tabii ki siz hangi cüzdanı kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ardından sonraki diyoruz ve onayla diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Onayladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben zaten tokenları claim ettiğim için burada yazıyor. doksan bir adet ana cüzdanım bu. doksan bir adet claim ettiğim için burada ekstra bir şey göremiyoruz. Ama siz daha önce claim etmediyseniz sizden bir delege seçmenizi isteyecek. Dilerseniz skip'e basabilirsiniz. Dilerseniz herhangi bir kişiyi seçerek delege edebilirsiniz. Yani bunun herhangi bir özelliği yok. Delege ettikten sonra claim işlemini yapabilir ve S C R tokenlarınızı cüzdana çekebilirsiniz. Cüzdana çektikten sonra direkt olarak da satabilirsiniz. İsterseniz Nuri Exchange veya Ambient Finance gibi yerlerde merkeziyetsiz borsa üzerinden satabilir veya isterseniz direkt olarak Binance, Bybit, H T X, Bitget, KuCoin, Gate nokta i o, M X C ve Binance T R gibi merkezi borsalardan da satabilirsiniz. Zaten şu an listelenen borsaları görüyorsunuz. Direkt olarak Binance'ten satmanız en iyisi olacaktır. Fiyatı oldukça düşük kaldı. Zaten F D V'sini de görüyorsunuz. Oldukça düşük ve fiyasko bir airdrop oldu. Hayal kırıklıklarıyla dolu bir airdrop oldu. Sei'den sonra gördüğüm en kötü airdrop diyebilirim. Sei bir dürüm parası bırakmıştı. Scroll'da bir yemek parası bıraktı diyebiliriz. Çok bir şey kazandırmadı. Zaten on Ethereum bile yatırmış olsaydınız üç yüz dört yüz Scroll kazanmış olacaktınız. Yine çok bir şey kazanmamış olduk. Scroll topluluğu önemsemedi. Gitti tokenları Binance'e verdi. Bunu rüşvet olarak da düşünebilirsiniz. Binance'e verdikten sonra Binance'deki balinalar S C R tokenlarını maliyetsiz bir şekilde sattılar. Sattıktan sonra topluluğu önemsemediler ve tier sistemi koymadılar. Yani güzel bir tier sistemi olsaydı şu an başka şeyler konuşuyor olacaktık. Z K'den farkları kalmadı diyebiliriz.
Genel olarak Scroll Airdrop'u bu şekildeydi. Siz de airdrop'a hak kazandıysanız aşağıdaki linkten gidip claim edip satabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.